Herkese merhaba, ben Merve. Ağustos favorileri videomla karşınızdayım. Umarım keyifle izlersiniz. Bath and Body Works Pink Chiffon ışıltılı vücut parfümü. Normalde bu tarz böyle ışıltılı, yoğun e, vücut parfümleri çok da kullanan biri değilim ama Pink Chiffon'un yeri bende çok ayrıdır. E, taze kokuları sevmeme rağmen Pink Chiffon'un kokusu bugüne kadar kullandığım en tatlı koku. Evet, kokusu çok tatlı ama kesinlikle sizi rahatsız edecek bir koku değil. Son derece kalıcı. Artı, artık şu anda yaz mevsimindeyiz, mevsimindeyiz. Bu tarz ışıltılı bir e, vücut parfümünü vücudunuza uyguladığınız zaman, özellikle etek ya da şort giyecekseniz bacaklarınıza uyguladığınızda hem çok güzel bir koku veriyor, aynı zamanda da çok tatlı bir ışıltı veriyor. O yüzden bence yaz için hem kokusu itibariyle hem de yapısı itibariyle e, benim favorilerim listesine girmiş bulundu. Splat Ağız Bakım Köpüğü. Son derece pratik, çok da severek kullandığım nefis bir ürün. Eğer isterseniz dişlerinizi fırçaladıktan sonra bakım niyetine ağzınıza bir iki pompa köpüğü sıkıp ağzınıza dolandırdıktan sonra da kullanabilirsiniz. Veya o gün dişlerinizi fırçalama fırsatınız olmadı ya da öğlen dışarıda yemek yediniz. Hemen yine ağzınızı sıkıp tüm ağzınızın temizleyip aynı zamanda da ferahlamasını sağlayabilirsiniz. Kalıcılığı son derece güzel. Zannediyorum ki iki çeşidi var. Bendeki böğürtlenli olan çeşidi. Ki normalde ben ağız bakım ürünlerinde daha çok nane ve mentol aromalarını severim ama bu böğürtlenliği de çok sevdim. Son derece pratik buluyorum. Dediğim gibi hem evde kullanıyorum, aynı zamanda eğer öğlen bir toplantım varsa ya da dışarıda yemek yemem gerekiyorsa ve dişlerimi fırçalayamayacaksam mutlaka çantama atıyorum ve yemek sonrası kullanıyorum. Bittikçe de mutlaka almaya satın alacağım ürünlerin başında geliyor. Bliss'in Body Butter'ı. Aslında bu orijinal boyutu değil, bu deneme boyu. Ee, bir tane deneme boyu bitirdim. Bu da son elimde kalan ikinci deneme boyu. Bu da bitince mutlaka orijinal boyunu da alacağım. Body Butter ama daha çok vücutta kullan- kullanmak üzere üretilen bir ürün ama ben genellikle bu ürünü daha çok ellerimde ve ayaklarımda kullanıyorum. Çünkü yapısına bayılıyorum. Son derece yoğun olmasına rağmen aynı zamanda da emilimi muhteşem. Kokusu zaten harika. Tamamıyla misler gibi limon kokuyor. Son derece taze. Yaz için de eğer e, ayaklarınız çok çatladıysa topuklarınız, yaz için çok uygun topuklarınızı uygulayabilirsiniz, ellerinizi uygulayabilirsiniz, tüm vücudunuzu uygulayabilirsiniz. Butter dediğimiz zaman daha çok böyle body butter'lardan biraz çekiniyoruz. E, yapısı itibariyle çok yoğun olan ürünler olduğu için. Ama Bliss'in bu ürünü dediğim gibi sanki bir el kremi gibi anında emiliyor. O yüzden çok severek kullanıyorum. Body Shop Üzüm Çekirdeği Özlü Serum. Saçlarım işlem görmüş olduğu için bu tarz farklı markaların saç serumlarını deneyimlemeyi ben çok seviyorum. Son keşfettiğimde Body Shop'un bu üzüm çekirdeği özlü serumunu tüm saça değil ama saç uçlarınıza uygulayabiliyorsunuz. Son derece yoğun bir yapısı var. E, e, daha önce kullandığım diğer e, saçımın boy kısmına da sürdüğüm serumlar gibi böyle beş pompa almama gerek yok. Bunda sadece bir pompa almam yeterli. Dediğim gibi diğerlerinin yapısı daha ince ama bu serumun yapısı birazcık daha kalın. Bir pompa aldıktan sonra yine ellerimin avuçlarımın içerisinde ısıttıktan sonra saçlarımın uçlarına uyguluyorum bunu. Boy bölgesine çok uygulamıyorum dediğim gibi çünkü yoğun. Eğer saçlarınız yağlanmaya meyilliyse birazcık daha yağlanmasını tetikleyebilecek bir serum ama E, saçımı nemlendirmesine bayılıyorum. Eğer kabaran, elektriklenen ve en önemlisi mat saçlarınız varsa saçlarımda da gerçek anlamda gözle görülen bir parlaklık yarattığını söyleyebilirim. O yüzden bu serumu çok severek kullanıyorum. Eğer sizin de kuru, cansız, çatallaşan uçlara sahip ve dediğim gibi mat saçlarınız varsa Body Shop'un bu serumuna bir şans verebilirsiniz. Aveda Botanical Kinetics Göz Çevresi Kremi. Bugüne kadar birçok göz çevresi kremi deneyimledikten sonra artık kanaat getirdim ki ben daha çok ince yapılı ve çok çabuk emilen göz çevresi kremlerini seviyorum. Aveda'nın bu yeni göz çevresi kreminde de en sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu. Sürdüğünüz andan itibaren anında emildiğini hissediyorsunuz ve en önemlisi o an sürdüğünüzde o göz çevrenize verdiği nemi o an hissediyorsunuz ve ertesi sabaha kadar, sabah kalktığınızda da o nem hala göz çevrenizde duruyor oluyor. Dolayısıyla bazen günlük koşuşturmacada sabah ve akşam günde iki kere sürmeyi unuttuğum zamanlarda bile, günde sadece bir kere sürdüğümde bile göz çevremi sürekli şekilde nemli tuttuğu için Aveda'nın bu göz çevresi kremini çok seviyorum. MAC Velvet Teddy. Şu anda dudağımda gördüğünüz tamamıyla kahve alt tonlarına sahip mat yapıda bir ruj bu. Kinda Sexy'den sonra zannediyorum ki MAC'teki en çok sevdiğim ruj Velvet Teddy oldu. Normalde bu tarz sıcak havalarda yaz zamanında e, mat yapılı rujları aslında çok da kullanmayı sevmiyorum ama Velvet Teddy'nin rengini o kadar çok sevdim ve yaza çok e, ilişkilendirdim ki sanıyorum e, yaz kombinlerimde de çok iyi uyum sağladığı için bu aralar çantamdan hiç çıkartmadığım bir ruj oldu. Oriflame Feet Up Ayak Kremi. Sizin nasıl bilmiyorum ama benim özellikle yaz mevsiminde çok fazla sandalet ve terlik giymekten ötürü ayak bakımımı çok iyi yapmama rağmen e, topuklarımda normalden çok fazla bir kuruma ve çatlama meydana geliyor. E, bugüne kadar her şeyi denedim. Vazelin, bebek yağı, aklınıza ne geliyorsa o topuklarımdaki yaz mevsimi için bahsediyorum. O çatlamayı kontrol altına alabilmek için ama Oriflame'in bu Feet Up kreminden e, iyi hiçbir şey gelmedi topuklarıma. Yapısı son derece yumuşacık, çok çabuk emiliyor. Bazı ayak kremlerinin mesela kokusu rahatsız edicidir. Bunun kokusu hiçbir şekilde rahatsız edici değil. E, Vazelin gibi o vıcık vıcık bir yapısı da yok. Yani bu ürünü sürüp uygulayıp hemen üzerine çorap da giyebilirsiniz veya hemen sandaletinizi giyip çıkabilirsiniz. O yüzden en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de bu. Genelde ayak kremleri dediğim gibi çok vazelinsi bir yapıya sahip oldukları için e, sürdükten sonra e, yürüyemezsiniz, çorap giyemezsiniz ya da sandaletinizi giyip hemen çıkamazsınız ama Oriflame'in ayak kreminde böyle bir e, durum söz konusu değil. Dediğim gibi anında emilmesi benim için bir ayak kreminde vazgeçilmez ve tabii ki en önemlisi de e, topuklarımı çok güzel yumuşatması. Bu arada ayak bakımı ile ilgili daha fazla bilgiye sahip olmak isterseniz ayak bakım videoma da buradan gidebilirsiniz. Essence Bloom Me Up. Tamamıyla rengine vurularak satın aldığım bir oje bu. Çok tatlı bir bebek pembesi. Zaten genellikle ojeleri hep rengine bakarak satın alıyoruz. Yapısını çok fazla kestiremiyoruz eğer çok aşina olduğumuz bir marka değilse. Açıkçası Essence'ın ojelerini daha önce hiç deneyimlememiştim. İlk kez Bloom Me Up serisiyle satın aldım. Yapısına da bayıldım. Fırçası da çok güzel. Sürümü o nedenle çok kolay. E, bu ojenin eğer uygulanmış halini görmek isterseniz de favori ojelerim videosuna da gidebilirsiniz.
Moshos Garden Grande Tonik. İçeriği tamamıyla doğal ve alkolsüz bir tonik bu. Belki de sevmemin en büyük nedenlerinden bir tanesi bu diyebilirim. Çünkü alkollü tonikler kullandığım zaman cildimde direkt olarak yanma ve kızarma meydana geliyor. O yüzden olabildiğince alkolsüz tonikleri tercih etmeye çalışıyorum. Moshos Garden'ın bu ürününü greyfurtlu yıkama jelini kullandıktan sonra uyguladım. Zaten tonikten çok az almanız yeterli. Yuvarlak bildiğimiz klasik makyaj pamuklarına çok az alıp tüm cildime uyguladığımda cildimi anında nemlendirdiğini ve makyaj kalıntılarından da aynı zamanda arındırdığını gördüm. Yaz için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Özellikle alkolsüz ve doğal içerikli olması da yaz için zaten cildimizin böyle hassaslaşabileceği dönemlerde son derece uygun. Nars'ın yüz bir numaralı kalem ruju son zamanlarda favorilerim haline geldi. Hatta geçenlerde yaptığım bir periskop yayınında çok fazla rujunuz nedir, rujunuz nedir sorusunu aldım. Zaten favorilerimdeydi ve çantamdan ayırmadığım için de bu ay favorilerime eklemek istedim. Yapısı çok güzel, çok tatlı bir e, dudağınızda parlaklık bırakıyor. Böyle çok hani e, gloss gibi değil ama tatlı bir parlaklık bırakıyor ve e, ıslak bir görüntü veriyor dudağınıza. Kalıcılığı gerçekten muhteşem. Bütün gün yiyin için hiçbir şekilde daha önce deneyimlediğim e, bu tarz kalem rujlar gibi dudağınızın kenarına böyle dudak kalemi çekmiş gibi olmuyor. Gerçekten dudağınızda son derece kalıcı. Rengi de böyle zaten şuradan da görebiliyorsunuzdur. Tatlı bir bordo ama birazcık daha mürdüme kaçıyor. Benim için çok sevmeme rağmen bir tek minik bir dezavantajı var. Eğer gün içerisinde siz de çok fazla dudağınızda bu ruju e, tazeleyecekseniz yapısı çok yumuşak olduğu için e, uyguladıkça tabii ki rujun ucu çok küçülüyor. O yüzden belki de yanınızda mutlaka eğer bu ruju alacaksanız ve gün içerisinde çok fazla tazeleyecekseniz kalemtıraş da taşımanızı tavsiye ederim. Sephora'nın jel formundaki bu maskesi bu aralar favorim haline geldi. Aslında yazın maske uygulamalarını çok seviyorum ama bu altılı şu şekilde paketlerinden çıkan bu maskenin benim için ayrı bir yeri var. Aslında en önemli özelliği cildinizin böyle neme aç, kuru demiyorum ama neme aç cildinizi çok güzel şekilde nemlendiriyor. Eğer dediğim gibi özellikle sıcak havalarda kullanacaksanız yazın belki paketinden çıkartıp normal olarak kullanabilirsiniz ama yazın böyle bir kullanım önerisi var. Yarım saat önceden buzdolabına koyuyorsunuz ve buz gibi şekilde bu jeli yüzünüze sürüyorsunuz. O zaman gerçekten muhteşem bir his yaratıyor cildinizde. Ee, sonradan yıkıyorsunuz bu arada. Soyulabilen bir maske değil. Ben önce soyulabileceğini düşünmüştüm rengini görünce ama e, beklettikten sonra cildinize yıkıyorsunuz ve e, gerçekten o anında tek bir paketle cildinize nem verdiğini hissediyorsunuz. Düzenli olarak kullandığınızda da e, cildinizdeki o farkı kesinlikle hissedersiniz. Kozmetikleri bitirdiğimize göre bu ayki favori uygulamamdan bahsedebilirim. Snapchat. Zaten birçoğunuz Snapchat'i kullanıyor. Hatta ve hatta itiraf etmem gerekirse Snapchat'e yüklememin en büyük sebeplerinden bir tanesi sizlersiniz. Çünkü çok fazla e, Snapchat neden kullanmıyorsun sorusu aldım sizden ve bir an evvel ben de hemen indirip keşfetmeye başladım. Açıkçası ilk indirdiğimde birazcık zorlandım ama şimdi artık baya baya alıştım diyebilirim. Bilmeyenler için ya da uygulamayı hiç indirmemişler ve ismini duymamışlar için çok kısa şekilde bahsedebilirim Snapchat'ten. Aslında Snapchat bir çeşit anında mesajlaşma servisi.
Merve abla, seni çok seviyoruz ve senin takipçiniz.
İsterseniz sizi takip eden ya da sizin takip ettiğiniz insanlara e, videolu, kısa bir video ya da fotoğraf şeklinde paylaşımlar yapabilirsiniz.
Seni ve Melis'i buradan kocaman öpüyoruz.
Fotoğraflarınıza tatlı tatlı emojiler ekleyip e, aynı zamanda yazı da yazabilirsiniz.
Kanayı batırdılar.
Veya e, direkt yine sizin takip ettiğiniz kişilere kişisel mesaj ya da kişisel video da, kısa video da gönderebiliyorsunuz.
Vedat.
E, bana çok fazla e, kişisel e, soru geliyor yazılı olarak. Hazır bu uygulamadan bahsetmişken sizden minicik de bir ricam var. Eğer bana Snapchat üzerinden e, soru göndereceksiniz, yazılı değil de video şeklinde gönderirseniz çok sevinirim. Çünkü belki ileriye dönük bir soru cevap videosu yapabilirim. Bu arada yüzünüz de olsun soruyu sorarken. E, bu soru cevap videosunda da sizleri kullanabilirim. Snapchat'ten beni takip etmek isterseniz kullanıcı ismim de birleşik olarak Merve Ozkaynak. Sizin Ağustos favorileriniz neler? Yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz makyaj, alışveriş ve stil videoları için lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.